Ya Bari, ruhum senin elinde, bedenim sana emanettir. Yoklukta bırakma beni, karanlıkta bırakma beni. Çirkinliğe daldırma beni, güzel eyle her halimle. Ya Rezzak, hazinende yok yoktur. Ol dersin, her şey olur. Yarattığın her canlının rızkı senin katında saklıdır. Vahyin mümin kalplerin, selim akılların rızkıdır. Ya Rabbi, sana muhtaç olmak en büyük zenginliğimdir. Senin fakirin eyle beni. Senin verdiğinle doymak en büyük lezzetimdir. Sofranda ağırla beni. Ya Ali, en güzel sıfatlar bile seni nitelemeye yetmez. Senin lütfunun sulesidir bütün güzel sıfatlar. En mükemmel vasıflar bile seni vasfetmeye yetmez. Senin cemalinin gölgesidir bütün mükemmel vasıflar. Sen her türlü tasavvurun ötesindesin. Sen her türlü hayalin üzerindesin. Sıfatlarına hayaller erişmez. Yüceliğine akıl, sır ermez.
Senin lütfunla ulviyet kazanır alemler. Senin tenezzülünle mertebeler kazanır insan, cin ve melekler. Aczime yüce kudretinle medet eyle. Sen ki içimin içinde olup bitenleri bilirsin, yakınlığına al beni. Sen ki yüceler yücesisin, senden başkasına boyun eğdirme beni. Ya Hafız, hıfzının hazinesinde alem bir noktadan ibarettir. Hıfzının aynesinde ay ve güneş sönük bir parıltıdan ibarettir. Bahar kısa döner bir gün, gün akşama çıkar. Sabahlar sendedir. Koru beni, sabaha eriştir. Yıldızlar söner bir gün, dağlar yerinden oynar. Gökler senindir. Koru beni, kapına yetiştir. Gökler de ölür bir gün, yer yerinden oynar. Her yer senindir. Koru beni, menzile eriştir. Kuşlar dağılır bir gün, denizler kaynar, ufuklar senindir. Koru beni, ötelere eriştir. İsmim unutulur bir gün, sesim boşlukta çınlar. Yakınlıklar sendedir. Koru beni, yakınlığına eriştir. Defterim açılır bir gün. Günahlarım çok tutar. Takdir, takdir senindir. Koru beni, affını yetiştir. Sözüm biter bir gün. Sessizlik uzar, kelam senindir. Koru beni, müjdeni yetiştir.